Hani bazen araçlardan şikayet ediyoruz ya, yine çok şükür ya. Neler var memlekette? Bizim konforumuz gene de iyi. Adamın arabada oturacak koltuğu yok. Buna rağmen geziyor adam ya. Eğer hafızam beni yanıltmıyorsa biz bundan aylar önce şuradaki patates tarlasına patates ektik. Hormonsuz patates. Hatta Ümmü teyzemin patates tarlasıydı. Dur bakalım o mu? Yoksa Ümmü anne mi bu teyze ya? Aa, <laughs> buna ben şans derim. Başka bir şey demem. Ümmü anne sen min? Geliyorum. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Annem. Ümmü annem. Nasılsın?
İyiyim, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İyiyiz işte, patates yetiştiriyoruz bak böyle.
Bu benim ektiğim tarla mı?
Evet, senin ektiğin tarla.
Hakikat mı diyorsun?
Evet, burası.
Ne olmuş bunlar böyle yeşermiş, büyümüş?
Böyle yeşerdi, çiçeği açtı, sen gelmedin, geciktin.
Ya yolum ancak düştü be anneciğim.
Ha, böyle kalktı bura.
Sen ne yapıyorsun, ne diyorsun?
İyiyiz işte, bunları yetiştirdik. Ot, otunu atladık, çapladık, şimdi evdeyiz galiba. Sökmesini bekliyoruz.
Oldu mu patateslerimiz?
Oldu, söküveren bak istersen.
Söküver de ektiğimiz patateslerden yemek de nasip olsun bize bari.
Bak bir, hiç.
Ne diyor atasözü? Ne ekersen?
Onu biçersin.
Biz ne ektik?
Patates.
Ne biçtik?
Patates. <laughs>
Evet, meşhur sandıklı patatesi. Bunları alabilir miyim ben?
Al al, senin olsun. Daha fazla istiyorsan sökelim.
Yok yok, bu kadarı yeter bana. Kolay gelsin. Anneler nereden gelip nereye gidiyorsunuz ayol?
Yol kaç kadar gene de yol arkada çekerdin tabi.
Ne yaptınız burada?
Mercimek yoldu.
Mercimek mi yoldunuz?
Ha, bitti bitti gidiyoruz galiba.
Bitti mi? Erkencisiniz, saat daha on iki değil. Kaçta geldiniz buraya?
Sabah bir sabahlı işimizi bitirip geliyoruz.
Mercimek mi yoluyorsunuz?
Ha, bitme oluyor.
Bükme mi?
Ha, onu yaparız.
Ne gülüyoruz?
Daha bu sürülecek. Motorla, traktörle süreceksin. Ayıklayacaksın, yıkayacaksın. Ondan sonra onun aşını yaparız.
Burada var mı mercimek şimdi?
Dalında var içinde.
Görelim bir bakalım. Bizim yediğimiz mercimek bu mudur annem ya?
Var hangi yaban mercimeği dolu içinde.
Görebilir miyiz mercimeği?
Evet, bu daha kuruyacak.
Çorbasını yaparsın.
Çorba olur, pilav olur. Alıcaş deriz biz. Onu çok sever şehirliler falan.
Alacaşı mı?
Evet, bulgurla yaparız.
Askerde biz buna kara şimşek derdik mercimeğe. Şeyine.
E, Bizim sandık lovasında da alacaş derler.
Alacaş.
Evet.
Bu ne kadar zamanda yetişir?
Bunu işte kışın yapıyoruz. Üç ayda toprağa atıyorsun, üç ayda toprakta yetişiyor.
Bunları ne ayıklıyor? Makinesi mi var bunun?
Sürüyoruz bunu motor. Motorun tekeriyle ezersin. Sonra yel oldu mu savurursun.
Kendiniz mi savuruyorsunuz?
Evet.
Oradaki ablalar ne yapıyorlar?
Ondan sonra fi. Fi o da hayvanlara yemek, yegi.
Onlarla da bir konuşalım. Siz şimdi gidiyorsunuz.
Giriyoruz biz artık.
Daha dur, karpuz kesecektik ya.
Aman karpuz kestim yiyen yok. Haydi karpuz kes.
O annemin traktörün naylonunun arkasında işine biz erkek halimizle çekiniriz. O işi yapmaya. Hay maşallah. Kolay gelsin. Hoş gördük. Dur geliyorum yanına dur. Annem senin adın ne?
Fadime Şahin.
Fadime Şahin, az yanaş, yaşanı yanaşabiliyor musun?
Ne?
Ya ben erkek haline çıkamadım oraya. Sen nasıl çıktın oraya?
Niye çıkmayacağız? Erkeklerden fazla çalışırız biz. Tabii. Kadın
Aşağı nasıl ineceksin?
gelin çingine binerin inerin. Oğlandan gelin.
Gelinin sırtına mı binip ineceksin?
Çingine bine inerin.
Adet öyle midir yani? Gelin, gelinler mi taşır kaynanayı?
Hakkın oluyor.
Ya bu gelindir, gelin milletidir. Allah korusun. Senin de yani kilo milyon ayıptır söylemesi yerinde. Tutu tutu vermezse, düşü düşü verirsen yazık olmaz mı sana?
Bana beni tutmazsa, düşürlerse bir daha gelivermem ben de.
Allah korusun sen toprağın altına girdikten sonra buraya gelsen ne olur, gelmesen ne olur?
Sevinir gelinle.
Sararız biz bunu. Sardım o ipten kayıp gelirken biz de tutarız aşağıdan.
Sen kaynan az gelebilir misiniz? Sizin isminiz efe?
Kezban. Şahin.
Şucuramın telleri, <laughs> eder elleri, cümle alem dilleri.
Muhtar mı oldun Kezban yenge, asam oldun Kezban yenge.
Sen güveniyor musun geline, tutabilecek misin?
Tabii tutacak, niye tutmayacak?
Kaç yıllık kaynananız efendim?
on yedi sene oldu.
Memnun musun kaynana?
Memnunum.
Bazen traktörden onu aşağıdan tutuyorsun ya inerken. Hiç içinden geçiyor mu? Şöyle bir elimden kaymış gibi yapayım da patladanak düşüversin.
Yok geçirmeyiz.
Gülmeyin! Gülmeyin!
<laughs> Yok geçirmeyiz hiç.
Öyle mi? Gelinler, hiç kaynanaları gelinler mi indirir?
Kim denk gelse indirir. Sadece kendine indirmesi şey değil.
Ama o diyor ki beni ancak gelinim indirir diyor.
Bu ne oluyor?
E şimdi inecek mi?
Daha doldum incik. Şimdi emmecik.
Hapis gibi kalmış orada ya.
Kaldı.
Yüzün gülüyor senin de. Kaynana hapiste tabii.
Ya ya o hapiste değil o.
Hadi hadi. Hadi.
Kezban yenge, yenge yenge kezban.
Geçiminiz var mı? Geçiniyor musunuz?
Geçiniyoruz ya.
Beyinle mi daha çok anlaşıyorsun, kaynananla mı?
İkisiyle de aynı.
Demek ikisi de çemkiriyor sana. <laughs>
Ya ya çemkirmezler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.